Basının önü açıldı. Nisan ayı itibariyle bu hayata geçmiş olacak. Biz bunu çok önemsiyoruz. Çünkü yerelde özellikle yeni bir alan açılmış olacak. Çünkü Türkiye'de çok fazla işsiz gazeteci var ve çok düşük ücretle çalıştırılan gazeteci meslektaşlarımız var. Bu yeni alanla birlikte birçok meslektaşımız ve İletişim Fakültesi mezunu arkadaşlar da bu alanlarda istihdam edilmenin önü açılmış olacak ve bu istihdamlarda Basın İlan Kurumu tarafından güvence altına alınmış olacak. Bu önemli bir adımdır ama bu özellikle televizyon ve radyolar için durum çok farklı. Maalesef 2000'li yıllardan bu yana Türkiye'deki bütün iller dahil, bölgemizde ve ilimizde de dahil olmak üzere yerel televizyonlar ve radyoların sorunları hiçbir zaman çözüme kavuşmadı. Kendi kaderlerine maalesef terk edilmiş durumda. Çünkü Diyarbakır başta olmak üzere birçok ilde kapanan radyolar ve televizyonlar oldu maddi imkansızlıklardan dolayı. Ben hatırlıyorum, ben de çünkü yerel televizyondan gelen bir gazeteciyim. Sadece televizyonda 37 gazeteci çalışıyordu Sayın Valim. 37 gazeteci yerel televizyonlar Türkiye gazeteci yetiştiriyordu. Haber merkeziyle, programlarıyla, radyosuyla, diğer alanlarıyla. Dolayısıyla dijitalleşme ve uyduyla birlikte bu maalesef çok geri düştü ve desteklenmedi. Çünkü yerel televizyonlar yüksek uydu kiralarından dolayı uyduya çıkamaz hale geldiler. Karasal yayında maalesef kimse kullanmadığı için onların etkinlikleri de ortadan kalkmış oldu. Yerel gazeteler Basın İlan Kurumu tarafından desteklenirken maalesef televizyonlar için ve radyolar için böyle bir çözüm bulunmadı. Birkaç ara formül geçmiş zamanlarda üretildi, onlar da rafa kaldırıldı. Biz her zaman talebimiz şudur: yerel televizyonlar ve gazetelere yayınlatılan kamu spotlarının resmi ilan statüsüne alınıp bir ücretlendirilmesi, yerel televizyon ve radyolara bu anlamda bir gelir sağlanması, televizyonların da uydu giderlerinin Radyo Televizyon Üst Kurulu tarafından karşılanması ya da yerel televizyonlar için Türkiye'de zaten sayısı bir avuç kalmış, çok az kalmış. Onlar için TürkSat'la birlikte bir platform hazırlanması. Bu
Hakikaten yaptığınız iş aynı zamanda bir kamu hizmeti, kamu görevi. Biz nasıl valilik, belediye olarak, çalışanlar olarak kamu hizmeti yapıyorsak aslında siz de yaptığınız için mahiyeti olarak baktığımız zaman bir kamu hizmeti yapmış oluyorsunuz. Bu anlamda hakikaten çok önemli. Bu çerçevede de hakikaten her biriniz işinizi fedakarane yapmaya gayret ediyorsunuz. Kolay değil. Tabii basın mensubu arkadaşlarımız, çalışan gazetecilerimiz da bugün bu sektör çok gelişti, çok yönlü hale geldi.
Bidayetinde sadece gazete vardı. Basıyordunuz, çıkıyordu. Günlük, haftalık neyse. Sonra televizyon devreye girdi. Görsel medya, efendim, internet derken, şimdi biraz önce değerli başkanımız da söyledi. Bu internet gazeteciliği başladı. Herhalde gidişatı ben bilemem tabii ama giderek herhalde belki bu yazılı gazeteler daha da azalacak belki. Tamamen bu işleri internet ortamına taşınacak belki. Şu anda bile her gazeteyi internetten okuma imkanınız var. Doğru mu? Gidiş böyle bir gidişat tabii dünyanın şeyi de böyle, gidişatı da böyle. Efendim, ama tabii her zaman için herhalde diyorum yine de bu diğer yazılı basında da bir şey kalır. Yani çünkü onun da tiryakileri var. Oradan da okumak. Hani bazen ya şeyden okumak çok şeyinize gitmeyebiliyor. İnternetten indireyim de oradan şeyi değil. Şöyle açtım mı diyorsun göreyim ne var, şöyle sayfayı göreyim, işte şeylere bakabileyim. Bu daha çok hani şunun gibi hani bir kitap okumak var. Bir de tabii tamam internetten de bakıp okumak ama bazı insanlarımızı, bazı kişileri direkt kitaptan okumak daha çok tatmin ediyor, daha hoş, güzel geliyor. Gazetecilik de böyle olabilir. Yani bir taraftan internet vesaire, görsel medya, televizyon, radyo derken bir taraftan da herhalde bu gazetelerde devam eder ama biraz azalır belki, bilemiyorum. Ama sonuç itibariyle böyle bir dünyada yaşıyoruz. Bu anlamda da tabii doğru bilgi aktarımı da çok önemli. Diyelim dünyanın bir yerinde bir olay oldu. Şimdi nereden öğreniyoruz bunu? Gazetelerden, televizyonlardan, medya, iletişim araçlarından takip ediyoruz. Avustralya'da bir olay olsa, ya işte Avustralya'da yangın olmuş. Nereden öğreniyoruz? Basından öğreniyoruz. Dünyayı takip etmek de bugün insanlar için, dünyada yaşayan her insan için dünyayı, dünyadaki olayları, kendi ülkesindeki olayları takip etmek de ancak basın kanalıyla mümkün olabiliyor bugünün dünyasında. Başka türlü yok. O bakımdan tabii buna bir de şimdi ne eklendi? Bireysel basıncılarda diyebilir miyiz bilmiyorum. Şimdi herkes bir muhabir gibi oldu değerli başkan. Şimdi şurada bir şey oluyor. Sen icabında oraya varmamışsın basın olarak. Daha sen oraya ulaşacaksın. Ama orada vatandaş tak hemen kameraya çekiyor. Değil mi? Efendim, vatandaş gazeteciliği. Evet. Şimdi giderek bu da yaygınlaşıyor. Tak hemen Twitter'da yayınlıyor bunu. Bilmem şurada senden önce yayınlıyor. Ya diyorsun Allah Allah, adam bitti şimdi, yayın geçti gitti. Şimdi bu da tabii dünya geliştiği için bu teknolojik gelişmeler bütün bunlara da efendim imkan sağlıyor. Ve bugün baktığın zaman vatandaş gazeteciliği, herkes bir vatandaş da bir gazeteci gibi artık çekiyor. Efendim bunları icabında basın alanına servis edebiliyor. Efendim Senin kaçırdığın bir sahneyi o yakalamış oluyor daha erken orada bulunduğu için, o anda orada bulunduğu için. Bu bakımdan bu da aslında biraz sizin işinizi zorlaştırıyor yani. O da ayrı bir nokta. Yani haber atlama mı diyorsunuz? Hani bazen ya adam tak yakalıyor, servis ediyor. Sen şimdi oraya gidip yapana kadar haber geçmiş oluyor. Bu da ayrı bir tabii zorluk sizler için. Ama temel itibariyle bir kamu hizmeti hakikaten önemli. Bizler için de çok önemli. Niçin bizler için de çok önemli? Kamu hizmeti yapıyorsunuz demek. Biz de bir yaptığımız işleri vatandaşımıza anlatmamız gerekiyor. Hizmeti açmışız vatandaşımız için. Vatandaşımız orayı öğrenmesi lazım ki gidip o hizmetten istifade etsin. Diyelim, şimdi diyelim mola evlerimiz var. Ne yapıyoruz? Engelli kardeşlerimiz, engelli evladı olan bacılarımız, annelerimiz, kardeşlerimiz, babalarımız diyelim çocuğuna bakıyor evde. Ama bir işi var. Ya çocuğu 2 saatinde bir yere bırakması gerekecek. Mola evlerimiz var. İşte biz bunu sizin vasıtanızla vatandaşlara ilan ediyoruz. Yoksa vatandaş bunun bilgisinde olmaz. O işini de göremez. Ama ne yapıyor? Aa, öğrenmiş işte. Diyelim siz haber yapıyorsunuz. İşte belediyenin şurada böyle bir hizmeti var. Mola evi var. İşte ey vatandaşlar buraya efendim engelli çocuğu olan vatandaşlarımız buraya geçici süreyle bırakıyor. Burada her türlü hizmeti yapılıyor. İşte o sırada sen de kendi işlerini görüyorsun. Hatta evinden alıyoruz, çocuğumuzu getiriyoruz, tekrar evine teslim ediyoruz talebi halinde. Bunları biz ancak yani vatandaşa yaptığımız hizmetleri vatandaşla buluşturmak için yine sizlere ihtiyacımız oluyor. Şimdi zaman zaman sorunlar olabilir. Biz hayatın içinde vatandaşlarımızla beraber onlara soruyoruz, değişik zamanlarda beraber oluyoruz, muhtarlarımızla beraber oluyoruz, vatandaşlarımızla beraber oluyoruz ama her şeye rağmen biz de her şeye ulaşabiliriz diyemeyiz. Bakıyorsunuz ki efendim gazeteden haberi öğreniyoruz. Bakıyor bir vatandaş mağduriyeti var. Hemen ona müdahale etme imkanımız oluyor. Bu da bizim için önemli bir şey basın tarafından. Yani bir yerde bir aksaklık olabilir, eksiklik olabilir. Efendim bunların da sizin tarafınızdan gündeme getirilmesi bizim için yol açıcı, yol gösterici bir fonksiyon icra ediyor. Biz de oradan bakıyoruz ki o hatamız varsa, bir eksiğimiz varsa, aksaklığımız varsa biz de onu oradan telafi etme imkanına kavuşuyoruz ki bu bizim için de çok önemli bir nokta. Üçüncü bir nokta da tabii siz de geziyorsunuz alanda, biz de geziyoruz. Vatandaşlarla görüşüyorsunuz. Değişik zamanlarda biz görüşüyoruz. Herkes görüşüyor. Değişik STK'lar, herkes değişik şekilde vatandaşlarımızla buluşuyor, görüşüyor. Bu anlamda bir takım ihtiyaçlar da olabiliyor.
Başka şeyler yapabiliyor. Oraya bir çözüm istenmişti. Biz bilahare hemen ertesi günlerde gittik, baktık. Başkanla beraber de gittik, baktık. İnşallah şimdi onun ihale hazırlıkları devam ediyor. Orayı ihale ediyoruz. Oranın etrafını efendim çevireceğiz.
1 milyon 700 artı KDV.
Evet, 1 milyon 700 bin lira artı KDV'ye inşallah oranın tam bir muhafaza altına alınması için ihaleyi başlattık. Süreci inşallah en kısa zamanda süreci bitirip oranı tamamen güvenli bir hale gelmesi için kameralar dahil takarak efendim orayı hakikaten güvenli bir hale getireceğiz. Güzel bir şekilde olacak. Bundan sonra da inşallah orada özellikle tabii yerel basınımızın orada daha çok sorunları var. Doğru mu? Efendim onların tamamını da inşallah sizler açısından bitirmiş, güvenliğe kavuşturmuş olacağız. O bakımdan onu inşallah gerçekleştireceğiz. İkinci bir konu vardı. Basın müzesi. Mutlaka bir basın müzesi. Hakikaten güzel bir konu işte dedim ya, bazen bir şeyde aksak eksikliği de ortaya konabiliyor. O toplantıda hatırlarsanız bir basın müzesi ilimizde olmadığını, bazı illerde olduğunu, çok da güzel olduğunu, orayı nereye yapabiliriz diye düşündük. O süreç içerisinde biz bunun da bir çalışmasını yaptık. Nerede yapabiliriz o basın müzesini diye. En son şu anda aldığımız bir kararla Cemil Paşa Konağı'nda kent müzemiz var biliyorsunuz. Orada bir bölümü de basın müzesi olarak düzenlemeye karar verdik. Efendim inşallah sizlerin elinde de basınla ilgili efendim böyle antika sergilenebilecek eserler varsa onları bizim Ramazan müdürümüzle, basın müdürümüzle paylaşırsanız, teslim ederseniz başka olanları da orada inşallah kent müzemizin içerisinde bir basın müzesini de bölümünü de oluşturmuş olacağız inşallah. Böyle bir başlayalım. Orada o başlangıçtan sonra da çok daha fazla büyük olursa ona göre belki ileride başka yere taşırız ama dedik ki ilk etapta orada, çünkü orada böyle bölüm bölüm değişik kentle alakalı şeyler var biliyorsunuz. Müze tematik konular var. Efendim hatta o Cemil Paşa konağının şeyi, Cemil Paşa'nın da ailesinin de orada bir bölümde efendim yine verdiği eserler sergileniyor. Tam bir kent müzesi. Oraya da yakışır dedik. Hızlı bir şekilde orada böyle bir çalışmayı gerçekleştireceğiz. Sizlerle de bunu paylaşmış olalım bugün. Gazeteciler Günü olarak. Onu da inşallah yapmış olacağız. Onun dışında tabii Başkan Bey söyledi bu konut konusunu. Onu da ben inşallah takip edeceğim. Siz de takip ediyorsunuz. Beraberce takip edeceğiz. İnşallah onu da güzel bir efendim sonuca bağlamış oluruz diyorum.